Loft ile ki Max'in en zengin komutlarından, komut dizinlerinden bir tanesidir Loft. Loft komutu ile, Loft komutları ile diş macunu kutusu tübü modelleyelim. Bunun için bir takım kesitlere ve şekillere ihtiyacımız olacak. Önce onları oluşturalım. Create Rectangle ile bir kare oluşturalım. Ya da circle'ın önce bir çember, sonra bir kare oluşturalım. Hassas çalışmak için snap'imi açtım. Sağ tıkladım. Grid snap olduğundan emin oldum. Öncelikle bir daire, hemen ardından rectangle ile tam bunu kapsayacak şekilde bir tane kare oluşturalım. Bunları left görünümde yaptım. Sol görünümde. Ardından top görünüme geçelim. Buradan da yine zoom yapalım. Buraya bir tık. Tam şekillerin olduğu yere bir tık. Biraz da ileri. Yaklaşık 500 birim ileriye bir tık. Ve ana omurgamı da oluşturdum. Şöyle bir baktığımda nesnenin rengini de biraz farklılaştıralım ki rahat görebilelim. Şöyle bir baktığımda ana bir omurgam ve kesitlerim mevcut. Hadi bunlar ile diş macunu kutusu yapalım. Öncelikle omurgamı seçtim. Create Geometry, Standard Primitives'in altından Compound Object'i seçtim ve buradaki Loft'u seçtim. Loft'u seçtiğimde ikinci uygulayacağım komuta göre benim şu anki seçili nesnem path mi shape mi olacak onu belirleyeceğim. Eğer Get Shape'e tıklayıp buradan başka bir şekil aldığımda seçili nesnem path olacak. Yahut Get Path'e tıklayıp başka bir şekil aldığımda ilk seçtiğim nesne shape halini alacak. Ben şu an bunun omurga olmasını istiyorum. Yani path olmasını istiyorum. O yüzden Get Shape'e tıkladım. Buradan ikinci bir nesneyi aldım. Ve Get Shape ile aldığım nesne kesit ilk seçtiğim nesne üzerinde, yani şekil üzerinde, yol üzerinde yürüdü ve 3 boyutlu kazanmış oldu. Loft'un en temel işlevi bu. Bir omurga üzerinde, yani bir ana spline eğri üzerinde kesitleri gezdirerek onları 3 boyutlu hale getiriyor. Tabii bunu çok daha kompleks adımlarını yapmak da mümkün. Onlara bakalım biraz da. Bu şekli yonta yonta diş macunu kutusu haline getirelim. Onun için farklı kesitler çizebilirdik. O biraz işin kolaya kaçması olacaktı. Buradaki asıl komutları kaçıracaktık.
Wireframe'e geçelim görünümde. Path Parameters bölümünden iki nesne oluşturduktan sonra Modify paneline geldik. Path Parameters bölümünde güzel bir parametremiz var. Bunu oynattığımda şekil üzerinde de küçük sarı bir noktanın oynadığını göreceksiniz. Bu şu an alacağım şeklin nesnede hangi konumda olacağını gösteriyor bize. Şimdilik 80'i seçelim. Tekrar Get Shape ile dairemi alalım. Daire aldığımızda hemen bir şeyler değişmeye başladı. Bunun ne değiştiğini görelim. Şu aşamada daire kesitim var. Sonda da şu aşamada da kare kesitim var ve bu birbirine otomatik olarak geçiş yaptı. Buradan sonra da daire olarak yoluna çember olarak devam etti. Sağ tıkladık, Get Shape'i iptal ettik ve nesneyi biraz şekillendirmeye başlayalım. Bunun için Scale'i kullanacağız. Scale'i seçtik. Karşıma bir pencere çıktı. Bunu biraz boyutlandıralım. Genişletelim ki ne olup biteni rahat görebilelim. J kısa yol tuşuyla Bounding Box'ı da kapadık ki nesneyi daha rahat algılayabilelim diye. Öncelikle Scale deformasyon, yani boyutlandırma işlemi iki eksende birden oluyor ve ikisinde şu an eşit, simetrik oluyor. Ben simetrik olmasını istemiyorum. X'te ve Y'de ayrı çalışmak istiyorum. Mesela Y ekseninde biraz daraltalım. Soldaki noktayı seçtim. Daralttım. Gerçekten de Y ekseninde daralttık ki tabii ki loft'un kendi Y ekseninde daralttık şeklimizi. X ekseninde de biraz genişletelim. Mesela 200'e getirebiliriz istersek. Artık iki eğriyi birden gördüğümüzde ki buradan bir tanesinden X'i, bir tanesinden Y'yi, buradan ikisini aynı anda görüyoruz. Gördüğümüzde eğrileri daha rahat kırmızı yeşil olarak ayırt edebiliyoruz. Mesela bu 80 noktasındaydı, tam 80 birim hizasındaydı. Yine köşe noktaları oluşturalım burada. Ve ikisini beraber seçip teker teker seçip tam 80 hizasına getirelim aşağıdaki nümerik pencere yardımı ile. Bunları da yine tam %100 yapalım. Ondan sonra istediğimiz değeri vereceğiz. Soldaki kesit üzerindeki path üzerindeki hizasını, sağdaki değer ise boyutunu, yani scale işleminin aldığı değeri gösteriyor. Mesela y ekseninde biraz genişletebiliriz. Bunu istersek sayısal olarak yapabiliriz. İstersek buradan nümerik olarak da yapabiliriz. Tabi bunu işlemi geri alalım. Y ekseninde değil, X ekseninde yapmamız lazımdı.
Evet, biraz genişletelim. Hatta biraz daha da genişletelim. Sayısal, bu bağlamda sayısal yapmak daha rahat olacak. Diğeri sayısal girmek. Evet, şekli yavaş yavaş istediğim hale gelmeye başladı. Y'de de biraz genişletebiliriz. Mesela 150 yapalım. Uca doğru biraz kırılması lazım bunun. O kırımı verelim şimdi de. Yine X ve Y'yi aynı anda görmeyi seçelim. Buradan köşe noktaları ekleyelim. Bunları seçip öncelikle normal bir konuma getirelim. Mesela bunlar 90 ya 85'te olsun. İkisi beraber aynı konumda. Sonra bunları mesela ikisini de 120'ye getirelim. Gördüğünüz gibi tüpün ağzı da şeklini almaya başladı. 100'e getirelim. Bunları biraz azaltabiliriz. Mesela bunları 80 yapalım. 60. Son olarak buraya yine kontrol noktası ekleyelim. Ve bunları da mesela 95 yapalım. Burası 60'mış. Burayı da 70 yapabiliriz. Tabi X, D, Y'de ayrı çalıştığı için buraya da bir nokta daha ekleyelim. Tabi noktayı yanlış eğri ekledik. İstersek buraya zoom yapabiliriz. Oradaki işler karıştıysa buraya bir tane ekleyecektik. Undo ile işlemi geri aldık. Buradaki noktayı seçtik. 95'e 70. Bu değerleri de aynen buraya girelim. Sayısal çalışmanın da güzelliği burada başlıyor. Bundan sonra artık zoom extend'e basarak tüm eğriyi görelim. Bundan sonra artık sadece yatay ve dikey çalışma modunu seçerek noktalarımızı daha hassas ya da görerek göz kararı ayarlayabiliriz. Öndekini biraz düşürelim mesela. Bunları biraz aşağı doğru, geriye doğru kaydırabiliriz. Evet, tübümüz böylece kaba şeklini aldı. Bir sonraki adımda biraz daha detaylandıracağız.